İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk. Nasıl olmuşum?
Pek güzel olmuş lan.
Olmamış.
Niye lan? Ceketi mi beğenmedin?
Yok yani bu tarz. Olmamış. Azmak gecesi için sence fazla şık değil misin Cemal?
Ha. Ya arkadaşlar, ben bu gece gelemiyorum.
Niye lan?
Gül'le yemeğe gideceğiz.
Oo. Demek kızı yumuşatıverdin lan.
He, yumuşatıverdim kızı. Ya arkadaşlar, bana dua edin.
Allah yardımcın olsun lan.
Sağ ol. Ya dua edin.
Allah yardımcın olsun.
Allah yardımcın olsun. Tamam abartmayın lan.
O kadar gitmez.
Daha çok dua edin.
Ne lan?
Bence ihtiyacı var. O yemeğin başına bir şeyler gelecek. Hissediyorum ben. Hissediyorum.
Hay şom ağızlı. Ya bir hayırlı laf çıkıversin ağzından ya.
He, he bir hayırlı laf. Bir tane, bir kere.
Lan oğlum Hikmet, ağzını hayıra, bağrını da bayıra açıver garibiyor canım.
Heh, açıver.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Şey, birine mi bakmıştınız siz acaba?
Ben Öküzcülerin Cemal diye birini arıyorum.
Benim. Buyurun, benim.
Sizinle önemli bir konuda konuşmam lazım. Baş başa.
Baş başa. Ha. Buyurun, buyurun. Şurada.
O kız kim ya?
Vallahi daha önce hiç görmedim. Görsem kesin tanırdım galiba herhalde.
Ya arkadaşlar durun bakan bir ya. Durun ya. Köyümüze gelen kız hakkında hemen öyle ileri geri konuşmayın. Belki bir siyasi büyüğümüzün kızı. Doğru deyip durun.
Ben dedim size. O yemeğin başına bir şey gelecek dedim. Ben biliyorum işte, hissediyorum ben. Buyur işte bak.
Kamuran gerçekten zor durumda. Yardım etmezsek bütün hayatı batakhanelerde geçecek.
Tamam. Ben halledeceğim, merak etme.
Ha bize sarılın tam olsun.
Sıdık, Niyazi. Bir baksanıza.
Ne oluyor lan?
Ya Kamuran'ın başı dertte. Alıkoymuşlar kızı.
Kim alıkoymuş lan? Nasıl alıkoymuş? Nerede alıkoymuş?
Ya tamam yolda anlatırım hadi.
Şş, bir dakika bir dakika lan. Şş, bana bak kaç kişi alıkoymuş bilip dururuz mu lan? Daha fazla adamla gidem de çömeğe oturmayayım sonra.
Yok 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 fazla dillendirmeyelim köy yerinde şimdi özel bir konu.
Allah Allah ya, ne yapıyor bunlar?
Bana bakın. Ben de geliyorum lan. Ben her şeyi hissediveriyorum. Bunu da hissediverdim. Ben de geleceğim sizle.
İyi geç geç geç.
Efendim Cemal?
Ya bu akşam yemek için sözleşmiştik ama benim çok acil bir işim çıktı. Yemeğe gelemeyeceğim kusura bakma.
Bu saatte ne işin çıktı Cemal?
Bizimkilerle Muğla'ya inmem gerekiyor.
Kim kim peki?
Ee, Niyazi, Sıddık bir de Allah'ın hikmeti.
Beni bir seslendin lan.
Gir soğuk gir.
Başka kimse yok yani.
Yok bu kadar.
Erkek erkeğe bir muhabbete satıldım yani Cemal, öyle mi?
Ya Gül o nasıl laf satmak falan. Söz ben affettireceğim kendim sana. Görüşürüz. Kapatmam lazım şimdi.
Peki Cemal, peki.
Yürü lan hadi yürü.
Yürüyoruz işte.
Erkek erkeğe bir gece ha? Kızı hiç söylemiyor. Allah Allah. Nereye gidiyor bunlar böyle?
Hadi lan anlatıver gayrı ne olmuş Kamuran'a?
Ya Kamuran evden kaçıvermiş. Kalacak yer ararken de kötü niyetli adamların eline düşüvermiş işte.
Kötü niyet mi? Nasıl kötü niyet lan?
Ya kötü niyet işte Sıdık.
Ya anladık kötü niyetli de. Katil mi hırsız mı kim bunlar?
Var ya bazen size laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan daha zor oluyor ha.
Beni katma bunların içine. Ben anlayıverdim emme. Söylemem.
Ya tamam işte Kamuran randevu evine düşüvermiş.
Ne? Randevu evine mi gidip dururuz şimdi?
He, randevu evine gidip dururuz şimdi.
Allah canınızı almasın. Çek sağa, çek sağa. Çek sağa, çek.
O ne demek lan? Ne sağa çek? Niye çekelim?
Ne demek ne lan? İncem ben, çek sağa.
İnmek yok Niyazi, dur lan.
Ya yavaş, kaza yaptıracaksınız. Ne oldu? Kımıl kımıl oldun Niyazi, ne oluyor?
Lan arkadaş benim siyasi kariyerim söz konusu ya. Gitmem ben öyle yerlere. Ahlak zabıtasına yakalarınız makalarınız filan. Biter siyaset hayatım biter. Çek sağa, çek.
Başlatma siyaset. Ya başlarım şimdi senin siyaset hayatına ha. Senin siyaset hayatın bir insanın hayatından daha mı önemli Niyazi?
Önce insan Niyazi, önce insan.
Hem bir insana faydan dokunmayacaksa ne siyaset yapıp durun.
Ya hem ne diyeceksin sonra? Arabadan iniverdim, sonra da Kamuran kötü yola mı düşüverdi diyeceksin. Ha, bunları da düşün biraz, bunları da düşün.
Önce insan Niyazi.
Önce insan öyle mi diyeceksin?
Allah canınızı almasın ya. Tamam hadi ben de gelip durun, yürü hadi yürü.
Abi bende kesin tavuk karası falan var. Geceleri sıfır, hiç göremiyorum artık. Allah'ım rezil olduk, serseri zannedecekler. Kamuran? Pardon, pardon. Allah Allah, hareketlere bak ya. Evli barklı adam ben. Yanlış anlıyorlar ya. Vallahi serseri zannedecekler ya. Akşam akşam. Kamuran? Pardon.
Manyak mısın sen?
Kız, Kemal. Allah Allah.
Eniştemin kusuruna bakmayın.
Deli midir nedir?
Bak gerizekalı, git lan kızın enişte ne olsun hadi. Sen niye kırılıp durun lan kıza? He? Biz dayak yiyoruz eniştemin kusuruna bakmayın falan. Git o senin enişten olsun Kemal.
Enişte ne yaptın sen?
Ben ne yapacağım? Kamuran arıyor. Ne yapacağım yani?
İyi de o kızların hiçbiri Kamuran'a benzemiyor ki. Çevirip çevirip bakıp durun.
Lan süper zeka. Allah Allah. Hadi belki de kılık değiştirdi geziyor Kamuran. He? Nereden bileceğiz? Koskoca Muğla'da nasıl arayacağız Kamuran'ı? Hayret bir şey ya. Aklına böyle bir parlak fikir geldiyse söyle yani Kemal Bey. <laughs> Gerçi senin aklına da ne parlak fikir gelir ya. Kafasız.
Geldi.
Vallahi mi ya, ne geldi?
Detektiflik yapacağız.
Nasıl olacak o?
Detektif filmlerini hatırla. Detektifler ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Kurbanın son görüldüğü yere gidip ipucu topluyor. Biz ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Kamuran abamın son görüldüğü yere gidip ipucu toplayacağız. Oradan yürüyüp gideceğiz.
İyi hadi bakalım, tamam. Dediğin olsun bakalım bu sefer. Yalnız var ya, <laughs> Muğla siyasi gibi olduk ya. <laughs> Acan gibiyiz vallahi. Hadi inşallah başımıza bir iş gelmez. Hadi atla atla.
Hadi hadi.
Ayıp oldu kıza da ya. Artist ya, soğan cücüğü nasıl vurdu omzuma çantayı? Soğan cücüğü.
Hey heylerin geçti mi?
He geçti. Yalnız çok şeyim geliverdi. Dişim geldi.
Sen şimdi karnım da aç dersin.
He aç vallahi ölüyorum açlıktan.
Bak kızım. Müşterilerin yanına çıkarsan yemeğini de yersin, çişini de yaparsın.
Bana bak. Açlıktan ölürüm. Altıma da yaparım. Ama gene senin dediğini yapmam. Anlıyor musun?
Tamam. Biz senin gibi namuslu geçinenleri çok gördük kızım. Buna yemek de yok, tuvalet de yok.
Tamam abi.
Bunu sürsün biraz.
Ya ne edeceğim ben şimdi ya? Of. Allah'ım ya.
İşte ev burası. Kamuran'ı alt katta bodrumda tutuyorlar.
Kamuran'ı tereyağından kıl çeker gibi çıkarmalıyız oradan. Yoksa bu olay onun hayatı boyunca karşısına çıkıp durur. Kızın hayatı değişir, hayatı. Şimdi plan düşünmek lazım.
Yalnız benim çok vaktim yok.
Tamam sen git, biz bir plan bulalım, geleceğiz.
Olmaz. Sizi içeri ben sokacağım. Yabancıları almıyorlar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye düştük biz ya?
Ne yapıyor bunlar ya?
Ne oldu enişte? Niye burada durduk?
Arabayı buraya park edeceğiz.
Niye?
Oğlum dikkat çekmemek için ya. Bir yürüyerek falan gezelim. Belki bir ipucu falan buluruz Kemal. Her şeye niye, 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 niye? Doğru diyor. Oğlum yavaş geri zekalı, yavaş. Kapıyı kıracaksın ya. Şöyle bastırarak kapat. Allah.
O kız kim ya?
Vallahi daha önce hiç görmedim. Görsem kesin tanırdım galiba herhalde.
Ya arkadaşlar durun bakan bir ya. Durun ya. Köyümüze gelen kız hakkında hemen öyle...
Cemal'in kamyonet değil mi lan o?
Ana.
Vallahi o.
Tamam ya, Cemal'in kamyonetin Kamuran'ın kaybolduğu sokakta ne işi var ya?
Hakikat ne işi var?
Lan bana bak, bunlar şebeke olmasın.
Ne şebekesi enişte?
Tamam ya, su şebekesi ya Kemal. Geri zekalı ne şebekesi olacak? Organize şebeke. Beni bağırtırıyorsun, vurduracağım.
Ha, doğru diyorsun.
Duyacağım. Dur dur anlayacağız şimdi dur. Şebeke lan. Ha, <laughs> şaka yaptım. Geri zekalı korkak. Geç. Tamam geç hadi.
Şimdi diyelim kapıdaki adamı geçtik bir şekilde de içeride kaç kişi var?
İki adam daha var.
İkim var? Dur lan dur, dert etme. Tamam planı yaptım. Giriyoruz, kafa gözle alıyoruz, alıyoruz Kamuran'ı.
Silahları var yalnız.
Ne? Silahlarım var. İşin içine silah karışıverdi. Olmaz silah risk risk. Riskli olmaz olmaz.
Ya risk risk biz neye uğraşıyoruz? Riski azaltmak için uğraşıyoruz. Biraz düşün. Fikir üretin fikir. Silah.
Aa, Bünyamin'le Kemal ne alaka?
Şebeke burada.
Ne var Bünyamin?
Vallahi burada soruları ben sorarım Cemal.
Sebep?
Ya bırak sebep falan. Kamuran nerede?
Bünyamin, en olmadık zamanda en olmadık yerde olmayı nasıl beceriyorsun çok merak ediyorum vallahi.
Bak ya Allah Allah ya, kıvırmayı falan bırakın ya. Kamuran'ın kaybolduğu sokak burası yani. Ben eniştesiyim, bu da kardeşi. Benim de bilmem lazım olaylar. Biz de bilelim yani anlatın da ya.
Tamam sessiz ol tamam. Şu evde bodruma kapatmışlar Kamuran'ı.
Ne?
Bağırma sessiz diyorum.
Kusura bakma Cemal abi. Biz bu durumda kayıtsız kalamayız. Gider abamı o evden kurtarırız. Hadi.
Öyle mi Kemal? Hadi bir koşu kurtarıver. Silahlı adamlar varmış. Nasıl kurtaracağım bir görelim biz de.
Gel gel. O zaman hakikaten ya gitmeyek o zaman biz de ya.
Ha, anlayacağınız öyle kavgayla dövüşle olacak gibi değil. Biz de plan yapmaya çalışıyoruz burada. Bir fikir lazım fikir.
Plan. Buluruz buluruz.
Ha buldum. Buldum lan.
Ne lan anlat.
Yaklaş şuraya yaklaş. Yaklaş.
Hasan abi, beyler benim misafirim.
Öyle mi? Buyurun bakalım.
Misafirler geldi Yıldız abla. Buyurun beyler.
Hoş geldiniz. İçeri buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Size de.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Lan gizli kamera falan var mıdır lan bu evde?
Lan sen de ne tırsak çıktın bir eğlenmene bak Niyazi.
E, insan tırsıyor lan öyle deme.
Lan tırsma geç otur geç.
Niyazi, Niyazi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Kızlar tanışın kaynaşın. Ben size bir sofra hazırlattırayım.
Şimdi kaynaşırız ya.
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Hayırdır hanım?
Ee, içeri girecektim ben.
Olmaz.
Niyeymiş o?
E burası özel mülk. Hadi şimdi dışarı çık.
Ne oluyor içeride? Ne dönüyor?
Sana ne hanım? Sen kendi işine bak.
Peki. Kendi işime bakarım o zaman. Aa, bırak! Bıraksana!
Dingo'nun ağrı mı lan burası?
Ya bırakır mısın?
Ha?
Vay be. İşe yarıyormuş.
Aferin. Vallahi bravo ya. yirmi lira ver ne olur.
Benim kuşum bu ya. Dokanıyor bana.
Buyurun.
Ee, dışarıdaki beyefendiden izin aldım. İçeri girmem lazım.
Buyur geç.
Cemal?
Gül? Gül?
Demek beni atlatıp geldiğin çok önemli iş bu muydu?
Bu şey yanlış anladın Gül, göründüğü gibi.
Ya neyi yanlış anladım, neyi? Her şey apaçık ortada ya. Ama var ya, bunu gördüğüm çok iyi oldu. Çok iyi oldu Cemal. Çok iyi oldu. Ya çekil ya.
Vay. O kız kim ya?
Sözlüsü sözlüler.
Gül.
Hmm.